Milorad odaya giriş yaptı. Pehlivan konum bildir.
Çatıdayım. Birazdan hazır olacağım. Seninle uzun zamandır görüşmemiştik. Çok ihmal ettim seni. Sıkılmadın değil mi? Allah ne yalan söyleyeyim. Seninle vakit geçirmeyi özledim. Ama kader işte. Gurbet elde ayrı düştük. Operatör, yerimizdeyiz. Görüş açık, hava elverişli. Keyfimiz gıcırında.
Kapıya baktı. Saatine bir daha baktı. Sabrı tükeniyor artık. Görüntüyü biraz daha yakınlaştırabilir misin? Telefonun ekranını görmem lazım.
Hemen.
Mesaj atıyor.
Bir saniye netlemeye çalışacağım.
Seni bekliyorum.
Tam düşündüğümüz gibi. Milorad yerini aldı. Horus'la iletişime geçti. Görüşme bu odada gerçekleşecek.
Ömer. Ömer ne oluyor? Benimle de paylaşır mısın lütfen?
Az sonra Horus'un kim olduğunu öğreneceğiz.
Nasıl?
Gökhan'a mesaj geldi.
Sen yerinde kal.
Anlaşıldı Atmaca.
Ömer. Ne oluyor bana da söyleyecek misin? Ha? Ömer. Duyuyor musun?
Birazdan her şey ortaya çıkacak.
Güzel. Madem öyle, ben de burada kalıyorum.
Öyle mi?
Yanımdan ayrılmayacaksın. Soru sormak yok. Ne dersem onu yapacaksın. Operasyon boyunca benim kurallarım geçerli.
Operasyon bittiğinde?
Horus'la Milorad'ı alırsan bildiğin gibi davranırsın.
Atmaca hedef bulunduğunuz konuma doğru yöneldi.
Ne oluyor Ömer?
Hedef görüş açımda. Takibi devralıyorum. Gölgesiyim.
Hedef dediğin Gökhan mı? Gökhan'ın Horus'la nasıl bir bağlantısı var?
Tek bir soru daha sorarsan hepimiz deşifre olacağız. Mehmetçiğe boyun borcumuz var. Benim için değilse bile onlar için sessiz ol.
Neden durdu? Kiminle konuşuyor?
Operatör, Gökhan odaya geçmek üzere. İçeride durum ne?
Milorad sabırsız bir şekilde bekliyor.
Odanın görüntüsünü benimle hemen paylaş lazım.
Hemen hallediyorum.
Gökhan'ın Horus olduğunu düşünüyorsun.
Öyle olduğunu düşünmüyorum. Biliyorum.
Görüntü telefonda Atmaca. Sana gönderdiğim linke tıklayıp takip edebilirsin.
Gel.